Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle Limbo'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm altı mı nedir? Şu şey kafamıza yapacağı için şunu al kaç. Ya. Ne oldu? Hayır gitme oraya. İstemiyorum, gitme. Al, öldün, öldün. Ben biliyorum böyle olacağını, öldün. O ben şey kafamıza yapıştığında ölecek. Bir de dumanlar çıkıyor ya. Devam edelim. Şu şeyi ona fark ettirme almamız gerek abi. Al kaç. Aynen. Oradan oraya zaten gideceğiz, bir şey olmadığı için. Şu şeyi alacağız. O şimdi bizi oraya götürecek zaten. Aynen, orada yanacak bu gerizekalı. Yan, yan, hayır hayır yan. Ya. Ama böyle gidiyoruz, ne olacak? Ee, şu aşağıda su var. Şu an kendi kendine gidiyor. Ha tamam, zıpladı. Allahu Ekber. Ne oldu ne oldu? Kalp krizi geçiriyordum ya. İlle sen zaten güneşten korkuyorsun. Ya da güneş seni yakıyor. Ne oldu? Ne yapacağız biz? Şu yana atlamayacağım, o kesin zaten. Şöyle gidelim. Ya yan sen mi, bana ne? Böyle gidiyor bana. E yine yanacak geri zekalı. Yan. Yan geber. İçin yansın. Su yükseliyormuş. Neden söylemiyorsun böyle olduğunu? Ben farkında değilim suyun yükseldiğinden. Burada başlattım de yes. Tamam, burada bir şey olacak, onu anladık, kaç. He, daha yeni su yükseliyor ya. Sen nasıl bir salaksın? Resmen intihar etti ya. Kaç, ay öyle git, tamam tamam, geber sen de, geber. Geber hadi, ay kaçma kaçma, geber. Yüzleş gebermenle. Senin üç yaşındaki kafasındaki şey kaç yaşında acaba? iki yaşında mı? Zaten kafasına şey yukarıdan tahtalar düşüyor. Şey bir şey deneyeceğim. Tut şunu. Tamam böyle git diyor, tamam. Tamam sen istedin. Yan, tamam koş koş, hızlı hızlı. Zıplamayacağım, hadi koş. Hızlı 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 hızlı, öleceksin öleceksin bay gerizekalı.
Gel bana ne, hadi kal. Al şey yükselmedi. Biz ne yapacağız ya? Hayır bunu yapma. Kafasına diken battı ya. Sen ne derdin ne senin burasıyla? Güne, kafa orada güneş olduğunu zaten görüyorsun. Ee, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şurada şey vardı, ona dokunacağız. O şey gelecek galiba böyle. Aynen şurada. Şunu kendimize çekeceğiz. Ge- geber o zaman. Geber. Hadi. Aa, al güneş, al güneş. Çok seviyorum zaten güneş. Güneş zaten senin akrabandı değil mi? Ha, şuna binelim, şöyle duralım. Hayır. Biliyorum ben senin böyle yapacağını. Kal burada. Al buraya mı gitmek istiyorsun? Git. Git al git git. Bak senin güneşle sorunun varsa söyle, güneşi oradan gide- yok edeyim ben. Güneşle senin sorunu kavgalıysan falan söyle, güneşi tokatlarım ben. Evet hızlı hızlı gitmem gerek. Bu gerizekalı buraya gitmek istiyor. Şöyle gidip küçük salak. Küçük salak. Geber. İttirsen şimdi bunu ittireceksin. Ben öyle istiyorum. Canım öyle istiyor. Can sıkıntısı. Dü Aa düşmedi ya. Hadi o gelir oradan hadi. Geliyor zaten yavaş yavaş. Yavaş gelme, hızlı gel hadi. Ben tam o burada atladım üstüne. Evet. Hayır. Sen bunu bilerek mi yaptın? <laughs> Bak senin güneşle sorunun var mı? Cidden söyle bak düzgünce. Bir kafa atacağım güneş zaten aya dönüşür. Al git git. Zaten senin derdin var bir tarafla. Sen, bu güneşin sorunu var. Güneşin yanına gitmek istiyor. Güneş onu yakıyor. Ee, keşke bu oyunun videosunu izleseydim. İnternette var, vardır inşallah. Anladım ne yapacağımı zaten de. Merdivendeyken acaba. Aa. Şu yukarıda şey var ya. Fare var mı? Hayır. Fare yok. Da sağ üstte şey var. Bu kafamızdaki şey yiyecek şey var. Sonunda kurtulacağım bu şeyden. O biraz yükselsin de. Bu gerizekalının dikenleri atlar şimdi.
Hayır, hayır. Al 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 al. Al, tutun tutun. Ya aferin. Sen buradan bir şey çıkarsa ben döverim bunu. Evet tamam, yukarı çık. Şu biz o şey, küçük adamlar bizi kovalıyordu ya, küçük adamlar. Onlar ne oldu ki? Hadi atla Tarzan taktiği. Tarzan taktiğini ben bu çocuğa öğretmiştim. Şu zincir var şurada, ne yapacağız, alacak mıyız? Gel zincir. Evet. Yak kendini, yan. Aa, evin çatısındayız biz. Zıpla. Aynen. Ne yapacağız? Bu gerizekalı ölür, o yüzden yakalım bunu. Bilmiyordum böyle olacağını. Aslında biliyorum, devam gerek. Ee, şu anda ya video durdurmuşum ben de. Biz oradan kurtulduk ya arkadaşlar. İnşallah oraları kaydetmişimdir ya. Video durmuş kendi kendine de. Ee, İnşallah bir şey olmaz yani. Elektrik var. Otel mi yazıyor? Otel. Otel mi o? Otel mi deniliyor? Otel mi ne, ne, ne deniliyor? Öyle bir şey yaptım. Yanlışlıkla video durdurduğum için bu bölümü uzun tutacağım ve tarzanlık yapacağım. İnşallah geri gider ya. Bakacağım videodan sonra orayı kaydetmiş mi de. Yaşıyor muyuz biz? Hayır. Şurada merdiven var. Şuraya tutun. Biri tuvaletini yapıyor. Sifonu çekmiş. Kır. İn aşağıya in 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 in. Bunu beklemiyordum ya. Ölüyor. Namaz kılıyordu. Suyun altında namaz kılıyordu. Atla. Korktum ya. Otelin O'suna atlayalım, sonra oradan H'ye çarpıp ölelim. Adamın ölüsüne elektrik çarptı ya. Hiç acımıyorum buna, üç yaşında. Atla. Kafa atma şimdi sen oraya. Şu O'yu düşüreceğiz, oraya düşecek galiba, ben öyle anladım. Şu O'yu düşüreceğiz, oraya düşecek, ben öyle anladım. Şu H'nin şurasına kafa atalım biz. Kafa! Kafası kırıldı, olamaz. Bu nasıl kafa atacak? Bunun kafasında kemikler var değil mi? Kafa yok bunda.
Şuraya tutunabilir miyiz? Bütün, bir tutunabilir miyiz? Elektrik gitsin. Git elektrik, kış kış. Bir şey deneyeceğim. Zaten şurada başlıyor hemen. Elektrik gittiğinde biz oraya dokunsak bir şey oluyor mu? Atla! Hadi hadi. Ya ayağına elektrik çarptı. Ayağına ayağına. Yan sen. Hadi yan. Bir, iki, üç. üç saniye duruyor, tamam. Bir, iki, atla Cafer. Ölseydi seni döverdim. Al, takla atarak düşüyor bize ya. Taklacı ya. Takla atarak düşüyor ya. Hadi başarabilirsin bunu. Evet, bir, iki, üç atlayın. Hadi hadi. Yes. Ölseydin döverdim seni. Al, yıktı. Şimdi sen yanma. Buradan şöyle inelim. Tutun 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 tutun. Nereden başlatacak bizi? Otelin olsundan başlat. Bak döverim seni. Dayak mı istiyorsun sen? Hadi yan. Bir, iki, atla Cafer atla. Kır burayı, evet. Artık O'yu kırdık. T. T en sevmediğim harf diyeceğim de. En sevmediğim harf ne bilmiyorum. Ben bilmiyorum en sevmediğim harf. Kapan elektrik. Hadi. Wow, yes. Bölümü birazdan bitiririm ya. İnşallah orayı çekmişimdir ya. Ben baktım video devam ediyor mu diye. Şey, orası kırmızı olması gerek. Ee, beyaz mı gri mi öyle bir renk işte. Fraps'ı kullanmıyorum. Bandicam'ı da kullanmıyorum. Bandicam'ı e, eskiden kullanıyordum. Fraps'ı çok gigabyte oluyor diye kullanmıyorum. Hangi programı kullanıyorum ben cidden? Evet. Şu anda e, şey nerede kayıt? Aa, oyunu bitirmemize daha yarısı olmuş oyunun ya. Otel tamam, şurayı yaptık, sonraki yer. Şuralarda bir yerde bitiririm ben. Video aniden bitebilir, onu söyleyeyim. Ya öldüğü zaman bitiririm işte ya. Şu anda otelin çatısındayız. Galiba. Kay buradan. Ya kır camı gitsin ya. Cam at bir tane kafa, zaten kafanda kafa yok. Kuru, dur. Kafatası var sende. Şunu çekebiliyoruz değil mi biz? Çünkü boşuna lastik takmasınlar.
Ay camı kıracağız. Hayır. Aa, geber. Artık ölürsün. Kal şurada, aynen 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 aynen. Sen nasıl bir salaksın bak, seni döverim. Gel hadi. Vey. Duracaksın. Şu ne? Ya geber be, bana ne? Atla. Ee, ee. Kırıldın cam. Ben de böyle kırarım. Ben o camı kıracağım, içim rahat etmez ya. Bir şey olmasa bile kıracağım o camı ben. Ee, boom. Aa, en iyi atlayışım geliyor. Turbo. Al. Hep aynı şey duruyor. Camı kafa atsam. Dur, camı kafa atsam cam kırılır o kesin. Zıpla. Ya şuradan atlayacağım, onu anladım ya. Şu yerde bir şey var, onu kaldırabilsek. Sen gelme bak, tokat mı istiyorsun? El arabasını döverim ben. Aa, ne yapacağız ya? Atla buradan. Ben şunu kırarım. Ya evet arkadaşlar, bölümden sonra geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.